Robatech Türkiye olarak son 20 senedir paketleme sektöründe kutu kurma ve kolileme makinelerinde imalat yapan OEM firmalara sıcak tutkal ekipmanlarını sağlayan bir firmayız.
Firmamız DMS Osman Çubuk Limited şirketi 1960 yılında kurulmuş bir aile şirketidir. Kutu katlama ve yapıştırma makineleri konusunda meyve, sebze, unlu mamuller, et, tavuk, deniz ürünleri, porselen ve içecekler gibi çeşitli endüstri firmalarına yıllardır makine desteği sunmaktadır.
Bu projemizde Concept Diamond makinamızı, yeni nesil SpeedStar aplikasyon kafamızı ve onun yanında da otomatik dolum ünitemiz olan RoboFit dolum sistemimizi kullandık.
Sıcak tutkal uygulamalarında ilk baştan beri çözüm ortağı olarak çalıştığımız Robatech firması ile görüşülerek kendilerinden proseslerimize uygun makine ve ekipmanlar hakkında bilgi istedik. DMS Makina ve Robatech olarak sektördeki müşterilerimizin taleplerine uygun bir makine ürettiğimizi düşünmekteyiz.
DMS makine ile ileriki dönemlerde çok daha farklı, başarılı yeni projeler gerçekleştirmeyi dört gözle bekliyor olacağız.